Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bir kızartmayla geldim. Bugün karışık kızartma yapacağım. Patates, biber, kabak, patlıcan. Üzerine de sos yapacağım. Ama hepsini ayrı ayrı kızartacağım bu arada. Patateslerimi soydum. Güzel doğradım. Yağımı da kızdırdım. Bismillahirrahmanirrahim. İçine alıyorum. Hepsini tek tek kızartacağım. Karışık derken yani bütün sebzeleri karıştırmayacağım. Önce patatesleri, sonra kabakları, biber öyle gidecek inşallah. Evde ne yiyorsak onu çekiyorum ben zaten. Öyle çok kış, yazın zaten öyle çok ağır yemekler de olmuyor. Kızartmadır, kavundur, karpuzdur, salata böyle gidiyor. Bazen de e, mecbur bazı yemekler yapıyorum. Ama her zaman da öyle olmuyor. Bugün de bunu çekeyim dedim. Bunu paylaşayım sizinle. Ama e, bir kırgınlığım da var. Ne çekersem çekeyim, ne yaparsam yapayım kimse izlemiyor. Mesela bak, salçayı yap, ben salça yapıyorum, onu yapıyorum, bunu yapıyorum. Diyorlar ki salçayı çek, e, melemeni çek, pekmezleri çek, yaptığın reçelleri çek. Salçayı çektim, başını çekmedim. Ee, o zaman karar vermemiştim çekmeye. Sonradan söylediler işte niye çekmiyorsun falan filan. Söyle, çektik. İyi kötü de anlattım. Önceki videolarımda da var yani başından beri. Ama izlenmedi. Yine kimse izlemiyor. Yine kimse, ama nedenini inanın hiç bilmiyorum. Bakıyorum o kadar basit videolar o kadar çok izleniyor ki. Hiçbir şey insana anlatmayan, öğretmeyen videolar var. Çok videolar var öyle. Yani onu izleyip de oradan hiçbir şey öğrenemeyeceğim, bir şey anlamayacağım videolar var. Onlar izleniyor. Aboneler, o biçim aboneler geliyor. Nasıl oluyor? Yani ne bileyim, hem izlediğim bir şeyden hem bir şey öğrenmek isterim. Hem de e, mutlu olmak isterim. Yani onlara bakıyorum, ne mutlu oluyorsun, ne bir şey öğreniyorsun. Hiçbir şey. Bir yere oturacaksın. Böyle bir duvar dibine otur. Bir şeyler anlat. E, yirmi dakika, on beş dakika, on dakika neyse işte. Ha, kapat. Aa işte bakıyorum akşamdan sabah, öğleden akşama acayip aboneler geliyor. Biz de yani biz derken ben de e, bir şeyler yapıyorum, bilmiyorum. Bir şeyler e, yemek yapıyorum, paylaşıyorum sizinle. Ne beğeniyorsunuz, ne abone oluyorsunuz, ne izliyorsunuz doğru düzgün. <clears throat> Görüyorsunuz. Görüyorsunuz ama izlemiyorsunuz. Bilmiyorum, nedenini anlayamadım. Artık bu zamana bir şey öğretmek mi lazım? Öğretmemek mi lazım? Ee, tabii ki bilenlere demiyorum, bilmeyenlere. Tabii olabilir. Gençlerimiz var, bilmiyorlar. Öğrenciler var. Yani Belki öğrenirler yemek yapmasını. Artık şaşırıyorum, üzülüyorum yani. Niye bu kadar boşuz, boş şeylerin peşine koşuyoruz? Onu da bilmiş değilim arkadaşlar. Ee, zamanımızı boşa harcıyoruz. Boşa harcıyoruz derken yani e, ne bileyim izlediğiniz şeyden, izlenen şeylerden bir şeyler kafamıza girmesi lazım. Bir şeyler öğrenmemiz lazım. Bakıyorum ki hiç öyle şeylerin peşinde değil millet. Bana abone olanlara, yeniden yeni abone olanlara, eskilere çok teşekkür ediyorum. Yani demek ki beni anlamışlar, abone olmuşlar. Beğenenlere de, beğen, beğenenler çok az ama çok az yani. Bilmiyorum ya. Bundan da üzülüyorum. Bazen de hiç video bile çekmek içimden gelmiyor arkadaşlar. Yani nasıl olsa kimse izlemiyor diyorum. Kalsın diyorum, boş ver diyorum ama pes etmesini de sevmiyorum. Pes etmeyi de hiç sevmiyorum. Yine de çekiyorum. Elimden geldiği kadar yani. Biliyorsunuz ben yalnız çekiyorum zaten. Ben kendim de paylaşamıyorum bir sebepten dolayı. Yani oğluma şey yapıyor, oğlum paylaşıyor, o şey yapıyor, şey, durumu YouTube'a atıyor. Kendim yapamıyorum. Yapamamamın da sebepleri var. Ee, bana bunu da sebep olanlar var. Yani artık bilmiyorum işte. Bir şey de anlatmak istemiyorum. Ama bundan dolayı da çok üzgünüm. Keşke böyle olmasaydı. Keşke ben de atabilseydim. Kendi işimi görebilseydim. Bunlar kızarsınlar. Hepsini sırasıyla kızartacağım arkadaşlar. Patateslerimiz kızardı arkadaşlar. Bakın çok güzel olmuşlar. Şurada da ikinci bir tava koydum. Ona da patlıcanlarımı koydum arkadaşlar. Daha çabuk kızarsınlar diye. Buraya tuz atmadım. Tabağa koyduktan sonra tuz atacağım üzerlerine. Altını kısıyorum. Bunları güzel alıyorum. Bir de arkadaşlar e, mesela abone oluyorlar. Bundan da çok üzülüyorum. Ne oluyorsa abone oluyor, karar veriyor. İyi tamam izledin, güzel, abone oldun. Ondan sonra abonelikten niye çıkıyorsun? Ne oldu yani? Ne değişti? Onu anlamadım. Yani şunu derseniz ki sen niye her gün video atmıyorsun? O bende biraz imkansız. Yani çocuğum, e, ben kendim atamıyorum. Her zaman söylüyorum çocuktan dolayı. Mecbur bu şekil oluyor. Yapacak da bir şey yok. Ama inşallah ilerleyen günlerde her gün olabilir. Bakın bu şekil kızarmışlar güzel. Şimdi kabaklarımı koyacağım içine. Kabaklarımı da aynı bu şekilde doğradım.
Şunları güzel kızartacağım. Ben kabağı çok seviyorum ama evdekiler kabağı çok sevmiyorlar. Burada da kabak çok oldu. İnşallah kimse bir şey demez. Olsun. Kabak çok faydalı arkadaşlar. Çocuklarınızı alıştırın. Ama herkes sevmiyor. Hele de erkeklerin çoğu sevmiyor. Benim kayınvalidem kabağı çok sever. İnan kabaktan da en az on çeşit, on beş çeşit yemek yapar. Çok yani acayip yemekler yapıyor kabaktan. Ben de kabağı seviyorum. Bunlar da kızarsın. Kabaklarım kızarıyor. Bu arada patlıcanlarım da kızardı. Onları alacağım şimdi patatesimin üzerine. Patlıcanlar da burada. Bakın bu şekil. Onlar da kızardı. Onları da alıyorum. Kabaklarım da kızardı. Bunları da alıyorum şimdi. Çok güzel kızardı. Kızarınca az olur, azlanıyorlar zaten. Kabağım da burada. Şimdi biberlerimi kızartacağım. Ondan sonra da sosunu yapacağım arkadaşlar. Bu şekil. Bunları da aldım. Şimdi de böyle kıl biberlerim var. Onları kızartacağım. Arkadaşlar biberlerim de kızarıyor. Biber kızartırken şöyle üzerine bir tane ekmekten aldık, ekmek alırken bir tane gazete koyuyorlar içine. Böyle böyle üzerine koyarsanız sağa sola fazla atlamaz, sıçramaz. Sağa sol batıyor inanın biber kızartırken. Ben de bunu kullanıyorum. Siz de yapabilirsiniz. Bakın bunu attırıyor. Biberlerim de kızardı. Bunları da alıyorum. Bunları tabağımın tam ortasına koyuyorum arkadaşlar. Bu şekil. Arkadaşlar tavamdaki yağdan biraz aldım. Çok çünkü. Şimdi üzerine domates sosumu yapıyorum.
Bunun içine az bir şey tuz atıyorum. Ezan da okunmuyor aziz Allah. İki diş de böyle sarımsak doğruyorum içine arkadaşlar. Lezzetli olsun diye. Ezanımız da e, yurt dışından izleyenlere gitsin arkadaşlar. Benim de akrabam var yurt dışında. Onlar ezana hasretler. Ezan onlar için gelsin. Ezanlar beni hep duygulandırır arkadaşlar. Selalar, ezanlar. Hep annem babamı hatırlatır bana. Bu güzel altını açayım şimdi. Altını kıstım. Güzel kaynasın, pişsin. Sosun içine biraz pul biber atacağım. Biberlerin hiçbirisi acı değil. Mecbur. Bunu atacağım. Bu arada benim özel biberimden de şu anda yok. Pazarda da bulamıyorum. İnşallah çıkacak. Yine alıp kurutacağım inşallah. Pul biberi yapmayı düşünüyorum onda. İnşallah çıkar. Öyle eze eze pişireceğim. Sonra kızartmamın üzerine alacağım. Arkadaşlar sosumuz pişti. Bakın güzel suyunu çekti. Sebzeci de geldi dışarıda. O da sesi geliyordur. Şimdi ben bunu kızartmamın üzerine alacağım. Altını kapatıyorum. Kızartmamı buraya aldım arkadaşlar. Bunu da üzerine sosumun hepsini koydum. Bunun üzerine arkadaşlar yoğurt da koyabilirsiniz. Ama bizim evde kimse yoğurtlu yemiyor. O yüzden ben domates koyuyorum üzerine. Bakın bu şekil çok güzel oldu. Arkadaşlar herkes kanalımı görürse, kanalıma rastlarsa lütfen abone olmadan, beğeni yapmadan geçmeyin. Ufacık da bir yorum yazarsanız sevinirim. Sayfama girip yemeklerime bakabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl yemek yaptığımı, neler yaptığıma bakabilirsin. Bugün de böyle kızartma oldu. Başka zaman inşallah daha güzel yemekler, daha güzel şeyler olur. Lütfen kanalımı izlemeden geçmeyin, abone olmadan geçmeyin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık diyorum.